Ne yapıyorsun sabah sabah? He? E? Oyundan mı uyandın uykudan? He? Uykudan oyun oynayarak mı uyandın? He? Doyurdun mu baban senin karnını yoksa? He? Düşeceksin lan oradan aşağı düşeceksin. <laughs> Bak şimdi bak. Sabah sabah benim yatak odamın camına gelmiş. Benimle oyun oynuyor ya. Allah Allah. Böyle bir güzellikle uyanmak ne kadar güzel bir şey ya. Sabah sabah. He? Sabah sabah senin oyun mu canın istiyor bu soğukta? He? Kıtı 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 kıtı. Gel gel. Şşt. Geveze. Şşt. Geveze. Ben bu oğlumun adını Geveze koydum. Geveze. Allah Allah Allah. <laughs> Beni dövüyor. Sen beni niye dövüyorsun? He? Besle kargayı oysun gözünü. He? Allah. Oh, sen canımı yakıyorsun. Şşt. Geveze. Geveze. Oğlum. Aa, sabah sabah bak şimdi bak bak bak. Bu ne oyun, bu ne keyif. He? Seni var ya seni döverim seni bak. Seni döverim bak seni. Allah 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 patilere bak ya. Sen burayı mı ötüyorsun lan? Ha? Kızdı kızdı vallahi billahi. Yolacak elle vallahi. <laughs> Yolacak elimi. Elimi yolacak. Elimi yolacak. Yolacak elimi lan. Elimi yolacak lan. Besle kargayı oysun gözünü bu bana bak bak bak. Ben besliyorum lan seni. Ha? Cadı. He? Maşallah keyfine diyecek yok ha. Keyfine diyecek yok senin. Şşt. Şşt. Ne yapıyorsun? Ama öyle dövmek yok. Sen beni dövüyorsun ama. Sen beni dövüyorsun. Seni oyuncu seni. Seni oyuncu seni. Allah. Seni çok seviyorum lan ben. Şşt. Şşt. <laughs> Allah can dostum benim. Can dostum bu benim. Can dostum bu benim. Benim bu var ya can dostum bu benim. Bu benim can dostum. Bak yatak odamın camının önünde bekliyor beni. Bak sabah uykudan uyandırıyor. Bak sabah uykudan uyandırıyor beni. Allah. Seni var ya seni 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 seni. Karnın aç mı? Hadi yürü kahvaltıya. Hadi. Allah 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 Allah. Lan dur dur dur. Tırnağın acıyacak oğlum. Allah. Kıtı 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 kıtı.
Ulan sabah sabah sen var ya sen. Bütün neşemi yerime getirdin be. Bütün neşemi yerime getirdin ya. Oo, benim oğluma bakın siz ya. Allah oyuncu oğluma bakın, oyuncu. Oyuncu, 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 oyuncu. <laughs> Senin oyunlarına ben var ya kurban olurum seni. Seni cadaloz seni. Hadi gel içeri gel. Hadi gel. İçeri gel gel. Gel. Geveze. Geveze. Geveze, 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 geveze. Geveze, geveze. <laughs> Allah'ım kızdı. Ağzını açıyor, ısıracak lan beni. Lan beni ısırıyor. Allah pati atıyor bana. Bak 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 bak. Bak bak bak. Pati mi atıyorsun bana? Çok ayıp. Hii, beni dövüyor lan bu oyuncuya bak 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 bak. Seni patici seni. Seni patici seni. Nereye gidiyorsun? Başkaları mı geldi oğlum? Koş kovala koş. Balkonumuza başkalarını sokma oğlum sen yürü. Allah. Ay, korktum. Allah korktum. Allah korktum. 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 Allah Allah bunlar kadar tatlı bir şey var mı be? Allah bunlar kadar var ya. Karşılıksız sevgi bu. Allah beni seviyor lan bu çocuk. Bu çocuk beni seviyor lan. <laughs> Oğluma bak be. Sabah sabah nereden geldin sen be? Hadi yürü karnını doyuralım yürü. Karnını doyuralım hadi. Mama yedin mi sen? Mama yedin mi oğlum? He? He? He gevezem benim. Geveze. Allah gevezeye bak. Keyfe bak gevezede. Keyfe bak gevezede geve. <laughs> Allah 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 oğluma bak. Allah oğluma bak oğluma oğluma. Hadi.